Arkadaşlar hepinize merhaba. Hiçbir zaman dilimi farklı bir zaman dilimiyle çakışmaz. Zaman dilimi periyot olarak arz talep bölgeleri olarak da birbirlerinden farklı çalışır. Her zaman diliminin arz talep bölgesi farklıdır. Şimdi burada arz talep bölgelerinden bahsederken burada e, kısa periyotta arz talep bölgelerine baktığımız zaman risk oranı daha çoktur. Burada zaman dilimi periyot olarak arz talep bölgelerine baktığımızda zaman dilimi ne kadar kısalırsa risk oranı o kadar büyür. Ama zaman dilimi periyot olarak ne kadar büyüyorsa, ne kadar uzuyorsa e, risk oranımız o kadar düşüyor. Burada sizlere tavsiye edeceğim e, zaman dilimleri üç saatlik, dört saatlik günlük grafiklerden bakmanız. Burada günlük grafiklere baktığımız zaman, yani periyot olarak, grafik olarak baktığımız zaman günlük dört saatlik, üç saatlik. Ben üç saatlik periyotlara bakıyorum. Altcoin olarak bahsediyorum. B T C'den bahsediyorum. Burada e, bir saatlikten ben işlem yapıyorum. Yani ben işlemlerimi genelde bir saatlik işlemlere göre açıyorum. bir saatlik işlemlere göre gidiyorum. üç saatlik grafiklere bakıyorum. Genelde benim baktığım periyot, en çok baktığım periyot üç saatlik grafikler. Ben üç saatin e, fazla üç saatten de dışarı çıkmıyorum. Çünkü bana üç saatlik grafik yetiyor. Fazla günlüke dört saate de bakmıyorum. Sizlere tavsiye edeceğim e, zaman dilimi de üç saat zaman dilimi olsun. En azından üç saat zaman diliminde baktığın zaman, saatlik zaman diliminde al, alıp sattığınız zaman burada bire iki, yani üç saate bakıyorsunuz, bir saat, yani üç saatlik zaman dilimine bakıyorsunuz, bir saatlik zaman diliminde işlem yapıyorsunuz. Bunlar bizim için önemli. O yüzden sizlere burada burada e, önereceğim zaman dilimi üç saatlik olan üç saatlik zaman dilimidir. E tabi herkesin bakış açısı ayrıdır. O ayrı farklı bir şey. Şimdi burada bugün sizlere üç tane kripto paradan bahsedeceğim. A S R, F T T ve e, F T T, X V S, üç tane de istek kripto para var. Neo, e, F T M ve Waves'ten bahsedeceğim. E, bahsedeceğim. Şimdi burada ilk bahsedeceğimiz kripto para, e, hadi B T C'den biraz daha üst, B T C'nin de bir, e, B T C'deyken grafik için B T C'nin üstüne de bir kısa e, periyot olarak geçelim. Şimdi B T C e, her gün her gün anlatmamızın anlamı yok. Burada B T C'ye baktığımız zaman e, nelere dikkat edeceğiz? Arkadaşlar B T C aylık trendlerine dikkat edeceğiz. Burada bizim için en önemli aylık trendler. Ben burada aylık trendlere bakarım. Aylık trendlere göre gitmemiz lazım. Burada ben aylık trendlere verdiğim zaman ben aylık trendin neresindeyim? Burada aylık trendin iki bin iki yüz, yani yirmi iki bin iki yüz iki yüzün üstündeysem, burada aylık trendin üstündeysem benim için bir sıkıntı yok. Yukarı devam edecek. Nereye? İlk test edeceği yer aylık bazda. İlk test edeceği yer yirmi beş bin yedi yüz. Yani şu bölgenin altına inerse nereye kadar iner? Burada üç aylık periyoda, yani bizim üç aylık periyot olarak biz güncelleme üç aylık periyot üzerinden gittiğimiz için burada on dokuz bin dokuz yüz kırılmadığı sürece ne, ne, ne arada gidecek burada? Kısa bir döngünün içine girecek. Yani kısa bir periyot içine girecek. on dokuz bin dokuz yüzde yirmi iki bin iki yüzün arasında gidip gelecek. Şimdi bu periyot bir yere bir, bir tarafa kırılması lazım. Bu bir tarafa kırıldıktan sonra biz burada yükseliş var diyebiliriz. Ama şu an trendimiz yükseliş trendinde. Yani yirmi iki bin iki yüzün üstündeyiz. Bunu dedikten sonra da e, altcoin'lere geçelim. Burada ilk bahsedeceğim kripto para A S A S R'den bahsedeceğim. Şimdi burada A S R'ye baktığımızda günlük grafiği ne bize diyor? Arkadaşlar A S R'nin grafiğine baktığımız zaman ilk bakacağımız yer e, aylık trend. Yani burada aylık trendine bakacağız. Aylık trendine baktığımız zaman ilk etapta da şuna bakmamız lazım. Momentum, hacim. Bize momentum, hacim çok önemli. Biz burada momentum, hacime çok bak- bakmamız lazım. Şurada momentum dönmüş, şu bölgelerde dönmüş. E, kırılım bu bölgede kırılım olmuş ve kırılım olduktan sonra bunu zaten biz vermiştik. Mayıs e, yirmi altı Mayıs'ta bunu vermiştim. Ya da daha doğrusu söylemiştim bunu. Yani buna dikkat etmemiz gerektiğini. Ve yirmi altı Mayıs'ta yani on yedi Temmuz'da neredeymiş? on yedi Temmuz'da üç dolardaymış. Kaç dolara kadar çıkmış burada? E, baktığımızda burada e, burada dört buçuk dolar, yani yüzde elliye yakın bir kar bırakmış. Tabii bu bölgelerden iyi kar bırakmış. Buraları iyi okumak lazım. Dediğim gibi yani bunu iyi değerlendirmek lazım. Hele de hacim şu an yukarı doğru yükseliş devam ediyor. B T C'de şu an şey A S R T'den A S R'den yükseliş devam ediyor. Şu bölgelerin üstünde durması lazım. Bu bölgenin üstünde durduğu sürece yükseliş devam edecek. Peki burada kırılım olduğu zaman nereden dönmesi lazım? Burada kırılım olduğu zaman şu üç yani üç doların altına düşmediği sürece A S R e, kripto parayı toplamak lazım. üç doların altına düştüğü zaman da zaten satıp alttan toplamak lazım. Bir diğer kripto paramız F T, F T T. Evet, F T T'ye bakıyoruz. Arkadaşlar F T T yirmi dört doların altına düşmediği zaman hiçbir sıkıntı yok ve burada hacime baktığımız zaman hacim burada hacim kırılmış arkadaşlar. Hacim kırılmış. Buna dikkat etmemiz lazım. Hacim burada yükselişe geçtikten sonra şu bölgede hacim fake de olabilir. Yani şu bölgede aynı fake olduğu gibi şu bölge kırılmış, tekrar yukarı çıkmış. Şu hacime uymamız lazım. Şu hacime iyi dikkat etmemiz lazım. Hacim olarak eğer yeşile döndüğü zaman kırılım olduktan sonra bu kripto para alınır. Ama eğer şu hacime yok ben hacime dikkat etmeyeceğim, ben şurayı baz alacağım, yirmi dört doları baz alacağım diyorsan yirmi dört doları baz alıp şu kripto parayı bu, bu bölgelerden toplamamız lazım. Eğer yirmi dört bin doların altına düşerse zaten bu kripto para F T T zaten kripto para olarak yani trend olarak düşecek yani. E, o yüzden burada yirmi altı yirmi dört doları e, burada baz almamız lazım. yirmi dört doları baz aldıktan sonra zaten arz talep bölgesi şu an yirmi sekiz bin dolar, şey yirmi sekiz dolar. yirmi sekiz doların altına düştüğü zaman yani ilk alım yeri olan yirmi dört doksan beş dolardan yani yirmi beş dolardan bunu değerlendirebiliriz. O da e, sanmıyorum yani şu grafik arzın, arzın altına düştüğü zaman e, bence bulaşmamak lazım. Şu bölgelerden bir e, alım alım takviyesi yapılabilir. Alım yaptıktan sonra yani burada stop loss seviyelerinizi aza indirmeniz lazım. Yani şu anki buradan aldığınız kadar bir burada bütün paketinizle buralardan aldığınız zaman sıkıntı olur. Ama şu bölgelerde alım yaptığınız zaman bu bölgeleri beklediğiniz zaman en azından stop olduğunuz zaman sizin burada kaybedeceğiniz, stop olacağınız miktar az olur. Stop loss'a vereceğiniz para miktarı az olur. Ama hayır, Ben buralardan toplayacağım diyorsanız buralardan kademeli, yani parçalı parçalı aşağıya kadar inebilirsiniz. Eğer şu bölgenin altına düşmediği sürece, yirmi dört bin, yirmi dört doların altına düşmediği sürece hiçbir sıkıntı yok. Bu kripto para yukarı devam edecek. Nereye kadar çıkacak? otuz dört doları bekliyoruz ilk etapta. otuz yedi dolar. Ondan sonra da e, kırk üç dolara kadar çıkmasını bekliyoruz F T T. Ve bir e, diğer kripto paramız X X V S. Evet arkadaşlar, X V S'ye de bakıyoruz. X V S şu an hacim var. Şu, şu bölge hacimli bölge, momentumlu bölge. Bu bölgeleri değerlendirmek lazım. Aslında bu bölgeleri burada e, uzun zaman dilimde, yani dört saatlikte e, günlükte bakmamız lazım ki ona göre de alım satımımıza e, burada alım satımlarımızı nerede yapacağız? Şimdi burada ne yazıyor? Bizim burada bakacağımız ilk etap şurası. Yani dört dört buçuk doların altına bu kripto para düşmediği sürece X V S dört dolar, dört, dört doların altına düşmediği sürece, daha doğrusu dört buçuk doların altına düşmediği sürece bunda bir düşüş yok. Yani buradaki düşüşü öngöremeyiz. Ve burada hacim var ve düşen mumlar, e, düşen mumlar, burada düşen mumlar büyük. Evet, şurayı, şu bölgeyi test etmiş. Şu bölgeye kadar inmiş. Buradan da tepki almış ve çıkan mumlar cılız arkadaşlar. Çıkan mumlar cılız. Ama ne yapmamız lazım? Bu bölge, bu bölge bir arz talep bölgesi. Bu kripto parayı bu bölgelerden toplamamız lazım. Yani dört buçuk doların altına düşmediği sürece X V S, X V, X V S olarak e, toplamak lazım. Bunu nerelere kadar çıkabilir? Yani buradan topladığın zaman bu şu bölgelerden toplan sekiz dolar, on dolar, on iki dolar, on beş dolar, on yedi dolara kadar yolu var. E, bunu toplamak lazım. Şu an e, dört buçuk doların altına düşmediği sürece X V'de sorun yok. Ve burada istek bir üç tane istek kripto para vardı. Onlara da bir bakayım nezaketen de olsa. E, Neo Neo U S D'ye bakacağız. Arkadaşlar Neo sekiz doların altına düşmediği sürece Neo, Neo U S D T sekiz doların altına düşmediği sürece sıkıntı yok. Yükseliş devam edecek. Nerelere kadar çıkar? on iki dolar, on beş dolar ve arz talep bölgeleri. Aslında test edeceği yerler şurası. Şu bölgeleri test etmesi lazım. Nereleri test edecek? Neo'nun test edeceği bölgeler tabi bu bölgelerin altına düşmezse, yani şu bölgenin kırılım olmuş ya, şu bölge. Şu bölgenin altına baktığın zaman buradaki günlükteki arz talep bölgelerine bakmamız lazım. Yani şu bölgeyi test etmesi lazım Neo'nun çıkaması için. Şu bölgeyi beklemek lazım. Yani şu oluşumları bu bölgeye beklemek lazım. Ee, buradaki oluşum yani dört sekiz doları kırmadı sürece, sekiz doları kırmadı sürece Neo'nun çıkacağı yer yirmi dört dolar. Şu bölge yirmi bir dolara kadar çıkmasını bekliyoruz. Ve şu bölgeyi de test etmesini bekliyoruz. Burada da kademe kaldırmış. Şu bölgede de kademe kaldırmış. Şu bölgeler Neo'nun satış bölgesi için, satış bölgesi için bizim için uygun yerler. Neo, U S D T şu bölgeleri test ediyor. Yani üç tane satış bölgesi var.
Buralardan buraların üstüne geldiği zaman e, alış takviyesi eklenebilir. Şunun altını gördüğü zaman dört, e, sekiz doların altını gördüğü zaman da çıkmamız lazım. Yani Neo'da e, grafik bu şu an. Ve öteki kripto paramız da e, F T M. F T M, F T M sıfır nokta iki yüz ellinin altına düşmediği sürece F T M'de bir düşüş e, öngörümüz olmayam-, e, olmaması lazım. Burada düşüşün olması için bir kere şu e, sıfır nokta iki yüz ellinin kırması lazım. Yani şu bölge kırılması lazım. Bu bölge ben e, bu bölgenin düşmesi için aşağı gelmesi lazım. Bu bölge kırılmadığı sürece nerelere kadar çıkabilir? İlk etapta şu bölgeleri test edebilir. Şu bölgeleri beklemek lazım. Yani şu bölgeleri e, bunu kısa vade olarak bunu günlük baktığım için, günlük grafiğe baktığım için şuraları, oluşumları bu, bu bölgelerde değerlendirebiliriz. Tabii bunu dört saatlik zaman dilimine baktığınız zaman, zaman, zaman dilimi dört saatlik zaman dilimine baktığınız zaman buralardan zaten şu bölgelerde e, alış, zaten bu bölgelerde alış var. Yani şu bölgelerde burası bir engulfing, yani burası bir alım noktası. Şu bölgeler bir alım noktası. Bunu değerlendirebiliriz ve alım noktasını buraya koyabiliriz. Şu bölgeler bizim için bir alım noktası. Ama sıfır nokta iki yüz elli, sıfır nokta iki yüz ellinin altına da düştüğü zaman satmamız lazım. Burada e, dediğim gibi burada günlük grafiğe baktığımız zaman alım bölgeleri burası. Satış bölgelerine geldiği zaman da satıcı bölge şurası. Satıcı bölge, burada bir satıcı bölge var. Evet, buradaki satıcı bölgeyi şu bölge kırılması lazım. Aslında şu bölgeye kadar bir çıkış bekliyorum burada e, F T M'den. E, bu bölgeler kırılmadığı sürece F T M'den bir geri çekilme olacağını düşünmüyorum. E, Bir sonraki kripto paramız da Waves. Evet, Waves'ten bahsedeceğim. Arkadaşlar Waves beş doların altına düşmediği sürece Waves'te yükseliş trendi devam edecek. beş doların altına düşerse zaten bu kripto parada çıkmamız lazım. Peki burada arz talep bölgesi neresi? Bu bölgelerin e, arz talep bölgesi, satıcı bölgeleri neresi? Burada tabii burada kısa zaman dilimine baktığımız zaman buralarda alım bölgeleri nerede? Önce ilk alım bölgelerini tespit etmemiz lazım. Yani üç saatlik, dört saatlikte. Şu an Waves'te sadece buradaki e, arz talep bölgesi şurası çalışabilir. Şu bölge bir arz talep bölgesi. Bura kırıldığı zaman zaten aşağı doğru gelecek ve tepki alacağı yer şurası. Tepki alacağı yer şu bölge, tepki, tepki alması lazım. Şu bölgenin bir tepki daha alması lazım. Eğer bu tepkiden, bu bölgeden beş, beş dolardan tepki alıp da yukarı çıkmazsa, eğer çıkış mumları düşük olursa, az olursa buralardan tekrardan aşağı kıracak ve dört beş doların altına düştüğü zaman da Waves'ine çıkmamız lazım. Bu kesinlikle çıkmamız lazım. Ama beş doların üstüne durduğu sürece, beş doların üstüne durduğu sürece şu periyodu şu bölgelerden takip etmemiz lazım. Aslında şu bölgeyi takip etmemiz lazım. Yani Şu bölge arz talep bölgesi. Burası bir sarı kız, sarı kız olmuş. Şu bölgeye bir sarı kız olmuş. Şurada bir sarı kız olmuş. Bu sarı kızı tespit etmemiz lazım. Burada bir sarı kız var ve buradan tepki almış. Bak şu bölge tespit et ve burada tekrardan tekrardan satış olarak bak. Burada destek olarak çalışmamış. Destek olarak çalışmış ama kırılmış. Ama burada direnç olarak çalışmış ve e, buradaki Waves'in çıkacağı yer şu oluşum şuralara kadar tekrardan çıkmasını bekliyorum. Ve bunun üstünde durduğu sürece nerelere kadar çıkabilir? Buradaki e, oluşumu iyi okumak lazım. Buradaki düzeni okumak lazım. Burada bir ne var? Burada bir, bir açlı bölge var. Şu bölgede bir açlı bölge var. Bu açlı bölgeyi dikkat etmemiz lazım. Şu bölgede bir açlı bölge var. Bu açlı bölgeler çalışır mı? Çalışır. Yani şu bölgeleri takip etmemiz lazım. Ee, dediğim gibi yani oluşumları oluşumları aylık trend ve üç aylık trendler ya da iki aylık trendlerin e, periyot olarak bunları takip etmemiz lazım. Yani zaman dilimleri hiçbiri birbiriyle çakışmaz. Yani ben dört saatlikte alım satım yapıyorum ama e, bir saatlik zaman, ben dört saatlikte grafiğe bakarım, üç saatlikte grafiğe bakarım. Ben eğer e, dört saatlikte grafiğe bakıyorsam, bak dört saatlikte grafiğe bakıyorsam ben iki saatlik zaman dilimde alım satım yaparım. Bak iki saat iki saatlik zaman dilimde alım satım yaparım. Ama ben üç saatlik alım e, zaman dilimine eğer e, analiz yapıyorsam, üç zaman üç saat arz talep bölgelerine bakıyorsam, zaman dilimine bakıyorsam ben bir zaman bir saat zaman dilimine bakıyorum. Bir saatlik zaman dilimde alım satım yapıyorum. Ki burada altcoin alıp sattığımızda da burada bir saatin altındaki arz talep bölgelerini çizmek bence hata olur. Çünkü zaman dilimleri ne kadar küçülürse, ne kadar daralırsa yata, hata yapma payı ve risk oranı daha çoktur. Ama burada üç saatlik baktığın zaman şu bölgelerde üç saatlik bakıyorsun. Mesela şurada üç saatlik baktın. Şu bölgelerde üç saatlik baktığın zaman burada geri dönüş bak. Şuradaki geri dönüşleri yakalayabiliyorsun mesela buradaki. Ama ben burada bir saatlik zaman dilimine baktığım zaman neyi yakalıyorum bak. Burada mesela şu bölgelerde bak yakalayabiliyorum. Burada bak burada çok test eden bölge. Bak ne yapmış, bu bölgeyi test etmiş bak. Buradan gelmiş yukarı çıkmış. Yani şu bölgelerden sürekli al sat yapma şansım var. Şu bölgelerde sürekli al sat yapma şansım var. Saat zaman dilimi baktığın zaman ben net bölgeler alım mesela burada kademeli aldığım zaman net görme şanslarım oluyor. Mesela burası bir alım bölgesi. Mesela bak burada bir saatlik olarak ne yaptım? Saatlik olarak daha çok alım yerleri bulabildim. Ama ben kalkıp da otuz dakikalık alım, alım satım yerlerine baktığım zaman risk olur. Yani risk oranı daha çok alır. O yüzden e, finansal okur yazarlığı eksik olan e, arkadaşlarımız, arkadaşlarımıza şunu tavsiye ediyorum. E, lütfen, lütfen diyorum. üç saatlik zaman diliminde bakmaya çalışın. üç saatlik zaman dilimlerine alışmaya çalışın. Burada ben üç saatlik zaman dilimlerini daha çok başarılı buluyorum. E, bunun e, niçin üç saatlik zaman dilimi diyorum? Tabii bunu önümüzdeki önümüzdeki videolarda daha e, açıklayıcı ve e, canlı YouTube e, canlı YouTube kanalım, yani canlı YouTube grafikleri yaptığımızda, e, daha doğrusu canlı yayın yaptığımızda e, bunları anlatacağım. Niçin üç saatlik zaman dilimine takılıyorum? üç saat zaman dilimleri benim için daha idealdir. Yani dört saat, dört saatlik tabii bu dört saatlik günlük de bunlar da iyi zaman dilimleri. Ben üç saatlik zaman dilimleri kullanıyorum. üç saatlikte bakıyorum, bir saatlikte pozisyon alıyorum ve güzel de kazançları oluyor. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, e, verdiğim kripto paraları takip edin. E, burası e, kesinlikle sinyal niyetinde, bunları anlamayın. Ben sadece gördüklerimi söylüyorum. Kimse burası zaten bu paylaştıklarım yatırım tavsiyesi değil. E, sadece bilgi amaçlıdır. Bilgi amaçlı paylaşıyorum. İsteyen e, kendi birikimi de üstüne katar. Arz talep bölgelerini kendisi de çizebilir. E, bu şekil en azından oku, finansal okur yazarlığı olan, eksik olan arkadaşlarımız da bu e, vasıtayla kendilerini en azından daha iyi yetiştirme şansları olur. En azından hata yapma payları daha aza iner. Hepinize bol şanslar diliyorum. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.